Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün yine Akbük turumuz devam ediyor. Bu sefer bir villa tanıtımına geldim. Şu an sahilden biraz uzaklaştık. Tepe bir konumdayız. Akbük'ün eşsiz manzarasını size göstereceğim. Burada şehirden uzakta, daha doğayla iç içe bir hayat yaşamak isterseniz bu mevkiler genellikle tam size göre oluyor. Şu an bir villamızın önündeyim. Burası inşası yeni tamamlandı. Toplamda 6 adet müstakil villa var. Tabii her birisi ayrı ayrı, bahçeler ayrı, havuzlar ayrı. Gördüğünüz üzere garaj kısımları ayrı ayrı. Bir tanesini örnek olarak açtım. Şu an içeride ışıkları, pencereleri açık bir şekilde sizleri bekliyor. Dilerseniz yavaş yavaş villamızın içine girelim. Öncelikle aşağı sahil yolundan geldiğimiz yolu ben size göstermek istiyorum. Aşağıdan geldikten sonra villamız köşe konumda bulunuyor. Yan tarafta yine gördüğünüz gibi komple müstakil villalar var. Bizimkisi bu şekilde yine mekanizmalı kayar bir garaj kapısı var. Şöyle göstereyim. Motoru da orada zaten. Bu şekilde girdikten sonra arabanızı park edeceğiniz nokta burası. Buradan yine arka bahçe kısmına erişim sağlıyorsunuz. Küçük bir yeşil alan var orada. Diğer türlü ise villamızın giriş kapısı bu yanda. Fakat ben ilk önce bahçeden sizlere başlamak istiyorum. Şöyle alt kata iniyorum. Şurası komple yeşil bir çim alan. Ortada bir ağacımız var. Çok güzel bir şekilde. Burası düşünülmüş tabii ama otların hani güneş gören kısımları biraz sararmış. Tabii şu an evde oturan olmadığı için haftada bir sulanıyor buralar. Ona göre bir görüntüde. Siz burayı daha da güzelleştirebilirsiniz. Çim alanımız bu şekilde. Buraya isterseniz evcil hayvanlarınızı da koyabilmeniz için çok büyük bir alan. Yine çocuklarınız varsa buraya bir salıncak, gölgelik, onun dışında armut, puflar, minderler koyup çok güzel bir hobi alanı yapabileceğiniz çok güzel bir bahçesi var. Bahçeyi bitirdikten sonra şu kısım sizin şezlonglarınızı koyup güneşlenebileceğiniz alan. Yine buraya da aynı şekilde şemsiyelerinizi koyup, şezlonglarınızı koyup çocukların oyun alanı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bir havuzumuza bakalım isterseniz. Havuzumuzun genişliği yaklaşık bir 15-20 metre kadar bir uzunluğu var. Genişliği de yaklaşık bir 5-6 metre kadar geniş. Tabi bu göz kararı bir <clears throat> ölçeklendirme olacak. Videoda yani daha geniş açıyla görüyorsunuz veya daha kapsamlı dar açıyla gördüğünüzde sizi yanıltıyor olabilir. Ben şu an gözümün gördüğü ölçüde göz kararı bir ölçü çıkartıyorum size. Şu an arka taraftayız. Arka bahçe kısmı dediğim yer burasıydı. Buraya küçük böyle palmiye ağaçlar koyulmuş. Ama siz tabii dekorasyon komple keyfe göre değiştirilebilir. Alta çakıl taşları koyulmuş.
Şuradan zaten birazdan alt kata ineceğiz. Alt kattaki odalarımızın pencereleri bu şekilde. Yine sıcak su bağlantısı yapacağınız zaman burada su giderleri ve elektrik bağlantısı burada mevcut. Dilerseniz buraya merkezi ısıtma sistemi veyahut termosifon sistemi koyabilirsiniz. Yine klimaların gider kısımları o şekilde. Duvarlarımız zaten sıcak soğuk geçirmeyen şekilde yapılan çalışmalarla birlikte. İçeride hiçbir eksik yok. Ben videoyu başlatmadan önce içeriği bir gezdim. Alt kata indim, üst kata çıktım. Hakikaten ihtiyaç duyulan bütün her şey düşünülmüş. Villamızın gördüğünüz gibi tüm panjurları elektrik sistemli. Hepsini tek düğmeyle açabiliyorum. Yukarıda balkon alanının şu kısa bir zoom yapayım. Şuradaki manzara hakikaten inanılmaz. Birazdan çıkacağım, size de göstereceğim. Dilerseniz yavaş yavaş şimdi villamızın içine girelim. Ben arka çelik kapıyı açık bıraktım. Oradan da girebilirim. Bu havuz kısmından da girebilirim. Şöyle havuz kısmından girdiğim takdirde şu an villamızın salonu içerisindeyiz. Salon Amerikan mutfak halinde, açık mutfak halinde. Şöyle gösterelim. Ben mutfak dolaplarına bayıldım. Hakikaten renk çalışması çok güzel. Zaten hani göreceğiniz gibi duvar renkleri zaten beyaz. Ev zaten aydınlık gözüküyor fakat şu set arası dediğimiz bölmenin parlak siyah olması, onun dışında lavabosunun dökme taş olması, şöyle gördüğünüz gibi bunlar ciddi maliyetli ürünler. Bunun şeyi neymiş? Wash marka kullanılmış burada. Çeşme armatür grubumuz ise komple ECA'nın malı. Şöyle biraz yaklaştırmaya çalışayım. Umarım gözüküyordur. Kullanılan materyaller, yapı kullanım malzemeleri hakikaten çok dikkatli seçilmiş. Güzel parçalar, kaliteli malzemeler. Bu da demek oluyor ki villanızın katma değerini arttıran bir özellik. Şöyle göreceğiniz üzere çatal kaşıklığımız var. Buraya zaten ankastre bir ocak koyacaksınız. Yukarıya davlumbaz bir havalandırma koyacaksınız. Bulaşık makinesi alanımız böyle. Yine buraya mikrodalga fırın ve normal fırın koyabilirsiniz. Yine büyük boy bir buzdolabı buraya koyabilirsiniz. Büyük litreli, büyük hacimli. Bir de mutfak dolaplarına bakalım isterseniz. Şöyle birkaç tanesini ben açayım. Zaten bunlarda artık son yıllarda biliyorsunuz kulp yapılmıyor şuradan. Alttan şöyle parmağınızı takarak şu şekilde açıyorsunuz. Bunlar oldukça kibar gösteriyor. Onun dışında mutfakla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Zaten mutfağın kendi şöyle havalandırması haricinde oradan bir havalandırma menfezi yapılabilir. Burada da ekstra bir cam var. Burayı açtığınızda yine serinlik gelmiş olacak ve aynı zamanda gün ışığını almış olacaksınız.
Şimdi şöyle salonumuzun esas cam kapıları diyelim. Buradan havuza çıkıyoruz artık. 3 bölme halinde sağdaki iki cam kısım sabit, ortadakiler yana doğru açılıyor ve komple aslında şöyle panoramik bir manzaraya sahip oluyorsunuz. Şöyle gösterelim. Evin içinde hiç ışık yakmanıza dahi gerek yok. Bunlar zaten bildiğiniz üzere kilitli sistem. Birbirine bağladıktan sonra tek kalemde kapatabiliyorsunuz. Yine yan taraftaki camlarımız aslında pencere değil kapı olarak demek istiyorum ben size. Çünkü bakın gördüğünüz gibi boydan boya, tavandan zemine kadar komple büyük bir alan. Şöyle göstereyim. Hem bu bize manzarayı değerlendiriyor. Tabii bulunduğumuz konum tepe bir konum olmasından dolayı zaten yeşil ve mavinin birleşimini görüyoruz. Ve bunlar da pencerelerin büyük tutulmasıyla anlaşılıyor. Bunlar bayağı büyük. Hatta önleri şöyle göstereyim. Fransız balkon mantığında zaten bunları açtıktan sonra hani küçük çocukların tabii düşmemesi adına bir korumalık yapılıyor. Bunlar aslında balkon değil, biz Fransız balkon diyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi girişten girdikten sonra merdivenimiz bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor. Şu an orta kattaydık. Ben alt kattan başlamak istiyorum. Alt kattan devam etmek istiyorum. Şöyle bir inelim alt kata. Şimdi indikten sonra sağ tarafta böyle küçük bir banyo tuvalet kısmımız var. Şöyle bir girelim içerisine. Yine burada banyo dolaplarımız, aydınlatmalarımız. Burada yine kullanılan çeşme grubu ECA'nın, lavabo kısmı Cerestyle'ın. Bunları çünkü genellikle soranlar oluyor. Mesela klozetimiz askılı klozet, duvara montajlı. Şöyle göreceğiniz üzere, bilmiyorum net, şimdi gözüküyor. Vitra'nın. Yine şöyle duşumuzun kapısını açıyorum. Şöyle uzaktan bir bakalım. İçerisi artık bu son zamanlarda kullanılır oldu ve benim de çok hoşuma gidiyor. Böyle ahşap görüntüde, bunlar aslında seramik. Ahşap değil. Ama burayı bir sauna görseli yakalatıyor bize. Saunalarda biliyorsunuz hep ahşap detaylar oldukları için bu seramikler de artık ahşap şeklinde yapılıyor. Benim çok hoşuma gidiyor. Onun haricinde yine buradaki armatür grupları, banyo muslukları, duş başlıkları, her şey ECA'nın ürünleri. Şöyle kapı arkasında kalan bir bölmemiz var. Şurayı ben size açayım. Buraya tabii işte banyo ile alakalı havlularınızı, bornozlarınızı, ne bileyim deterjan, şampuan kısımlarınızı koyabilirsiniz. Çok güzel düşünülmüş. Zaten kapının arkasında da kaldığı için hiçbir alan işgal etmiyor. Şöyle göstereyim. Kullanılmayan ölü noktayı, hatta merdivenin boşluğunu diyelim, çok güzel değerlendirmişler. Şimdi buradan çıkış yapıyorum. Alt kattayız zaten dediğim gibi. Burası bodrum kattaydı. Şöyle bir adet, şöyle ışığını da yakalım. Bir adet odamız bu şekilde.
Yine burada bütün odalarda gördüğünüz üzere klima bağlantısı için düşünülmüş, tesisatı hazırlanmış bir şekilde prizlerimiz, klima çıkışlarımız duruyor. Burada tabii evin dediğim gibi bütün kullanılan yapı malzemeleri birinci sınıf kaliteyle yapılmış. Mesela göreceğiniz üzere elektrik tesisatı komple Vikon'un ürünleri. Hani piyasadaki en kıymetli malzemelerle yapılmış, hiçbir şekilde masraftan kaçınılmamış bu bölümde. Şu an gördüğünüz ikinci odamdayım. Burada da yine az önce bahçeden geçmiştim. O pencereyi ben size göstermiştim. Orası o şekilde pencere kısmımız villamızın girişinde kalan kısım. Odamızda yine bahsettiğim gibi klima bağlantım var. Uydu alıcısına giden, daha doğrusu çatıdaki antenden gelen kablomuz var. Yine burada göreceğiniz üzere sıcak su girişleri, daha doğrusu kalorifer sistemi koyarsanız kazanlı ısıtma sistemi, onun için bunlar da düşünülmüş. Evimizde ısıtma sistemi de döşeli. Şimdi çıkıyorum en üst kata. Kapıyı söylemeyi unuttum. Kapıda şöyle gösterelim. Dışarıdan yansımalı bir kapımız var. Çelik kapımız. Her iki taraftan çift kilitli ve bu da DAF'ın ürünü. Şimdi yukarı çıkıyorum tekrar. Şimdi ön tarafa geldim. Burada da yine elektrikli panjurları göstermek istiyorum. Böyle tuşlar vasıtasıyla panjurları kapatabiliyorsunuz. Burada yine sıcak su, kalorifer sistemi için tesisatın çıkış boruları var. Şimdi şöyle diğer odamıza bir girelim. Burası diğer odamız. Burası ise bahçe kısmına bakıyor. Az önce yürümüş olduğum bahçe burasıydı. <clears throat> Hava biraz sıcak. Bazen nefes nefese kalabiliyorum merdiven çıkarken. Ve tabii sigara kullandığımız için benim için problem. Ondan dolayı kusurumuza bakmayın. Şimdi diğer odamdayım. Diğer odamda bu şekilde. Burası ebeveyn banyolu, çift kişilik bir yatak odası. Şöyle gösterelim. Odamın içerisinde hem bir banyo hem bir balkon var. İlk önce banyodan başlayalım. Yine askılı klozet, askılı sifon kullanılıyor buralarda. Yine içerisinde alt katta gördüğümüz gibi ahşap detaylı seramikler var. Zaten armatür ve lavabo kısımlarının malzemelerini söylemiştim. Her yerde gördüğünüz gibi kalite algısı oluşuyor. Yine burada bir adet Fransız balkonum var. Ön tarafta ise gerçek balkonum var ve şu an villamızın en güzel noktasındayız. Evet. Umarım hani beklettiğime değmiştir. Evin en beğendiğim noktası yukarıki balkon demiştim sizlere, hatırlarsanız video başında. Umarım söylediklerimden dolayı haklıyımdır. Şu an gördüğünüz gibi mavi ve yeşilin bir arada olduğu noktadayız.
Aşağıda Akbük Denizi, Akbük'ün kendi yeşil alanları, orman alanları. Tam karşısı ise yine Akbük hali. Akbük yine şu sağ tarafta, karşı tarafta Fevzi Paşa bölgesi, oteller bölgesi şu tarafta. Daha da ilerisi Didim'i görebiliyoruz ileriden. Evet, şu an tepe noktadayız. Bahsettiğim gibi, hatta şöyle daha da net anlaşılır. Şu an 6 tane yan yana olan bir müstakil villaların bulunduğu noktadayız. Şu an arka köşedeki villadayım. Özellikle buraya çıktım çünkü en tepede olduğu nokta burası olduğu için daha net anlatabilmek istedim. Şimdi bunun yanında bulunduğumuz villanın tam karşısında bir adet daha villa var. Bunun da karşısında bir adet villa var. Ve 1, 2, 3 tane de burada var. Toplamda 6 tane müstakil villanın olduğu noktadayız. Burada ön tarafta olanlar satıldı. Şu an satın almak isterseniz videosunu hazırladım. Burası karşımdaki villa ve bu yanımdaki villa satılık. Yani en tepe, en hakim konumda olduğum villa burası. Bunun tabii 1.6 da benim çok hoşuma gitti. Birazdan hatta şu bahçeye ineyim. Şuradan size tarif edeyim. Onun önünde hiçbir yapı yok. O en yüksekte kalan bölge. Yine yan taraftaki komşularımız olarak göstereyim. Yan tarafta da bir oturan ailemiz var müstakil villasında. Havuzunu doldurmuş. Bahçeye barbekü yapmış şu şekilde örnek olarak. Siz de tabii hani dekorasyon aşamasında istediklerinizi yapabilirsiniz. Şu an hazır hali bu şekildeydi. Şimdi alt tarafa ineyim. Ben bir de size bahçeden göstermek istediğim birkaç nokta var. Gördüğünüz gibi villamızda bir özet geçelim aşağı inerken. Toplamda 5 tane oda var. Girişten itibaren aşağıya iniyorum. 2 oda aşağıda var. <clears throat> 3 oda yukarıda var. Bir odam ebeveyn banyolu ve balkonlu. Orası çift kişilik bir yatak odası yapılabilecek nokta. Evet, şu an aşağı indim. Şu köşeye geldim. Ben şöyle size manzarasını daha net göstereyim. Bahsettiğim gibi şu an en tepe noktada bulunduğumuz villam burası. Onu da alabilirsiniz, bunu da alabilirsiniz. Bunun önü komple açık. Hiçbir taraftan karşınızda bir yapı olmamış oluyor. Bu ve bu ve bu yanımdaki. Bu üçü de satılık. Tercihiniz hangisi olursa olsun umarım mutlu bir şekilde iyi günlerde kullanmanızı temenni edeceğim. Çünkü hakikaten burası zevk sahipleri için özel düşünülmüş bir bölge. Yani gerek ki havuzun seramik seçimleri, gerek bahçenin düzenlenmesi, gerek içeride kullanılan mutfak dolaplarının yapım şekli hakikaten zevkli bir şekilde döşenilmiş. Umarım kıymetini bilen, bunun değerini iyi anlayacak olan Bir müşterimize nasip olur diyelim. Ailenizle birlikte umarım güzel bir şekilde burada vakit geçirirsiniz. Hakikaten görülmesi gereken, en azından fikir alınması için, örnek teşkil edebilmesi için veya daha sonra yapabileceğiniz, verebileceğiniz kararlara yardımcı olabilmesi için bu villamızı, Akbük'e gelince bu villamızı görmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi zaten arka taraf komple dağ manzarası. Şu an buradaki oksijen oranını bilmiyorum size nasıl tarif edeceğim. Çok güzel kuş sesleri oluyor. Burada hafif sonbahar aylarında çok güzel küçük küçük böyle yağmurlar yağıyor. Ondan sonra burada bir toprak kokusu çıkıyor ki inanılmaz. Yani doğayla iç içe olmak istediğinizde tercih edeceğiniz noktalar burası. Şu an Ege bölgesinde Didim, Akbük, hani çevre semtlere göre, çevre illere göre biraz daha belki bilinmiyor fakat buranın oksijen oranı ve denizin kum oranı, denizin tuz oranı gayet güzel. Zaten Didim'in kendine ait plajları biliyorsunuzdur ki mavi bayrak verildi. Bu sürekli bir şekilde yapılıyor ve Didim'in denizi gerçekten kendine ait bir markası oluştu ve herkes artık sadece denize girmek için dahi olsa Didim'i tercih ediyor. Buradaki denizleri hani daha önce gelmediyseniz Didim ve Akbük bölgesine ben size çok kısa tarif edeyim. Buradaki denizler genellikle zemin kumlu olur, çakıllı olmaz, su çok fazla soğuk olmaz, dalgalı olmaz. İstediğiniz kadar açılın, çok uzak bir mesafeden sonra derinleşmeye başlar. O yönden Didim'in deniz kalitesi gerçekten anlaşılması gereken, kıymeti bilinmesi gereken bir veli nimet diyebilirim ben size. Evet, villamızı tanıttıktan sonra hani küçük bir şöyle dış görüntü göstereyim ben size. Genellikle gördüğüm her şeyi, hissettiğim her şeyi size aktarmaya çalıştım. Atlamış olduğum noktalar olursa ya da sormak istediğiniz sorular olursa aşağıda yazan iletişim numarasından bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Eğer ki videomu beğendiyseniz like koymayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomla görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.